Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi abi kutu açılımı yapacağız. Ondan önce şanslı Brawler, yani benim geliştirdiğim çekiliş hesabını size göstermek istiyorum abi. İlk başta gördüğünüz gibi böyle Darley'miz var. Tıknaz Daryl. Tıknaz Daryl'ımız burada.
Sonra Rico'muz burada altı level. Bull'umuz burada altı level. Brock. Sonra Shelly'nin e, aksesuarı var. Çıkartma diyecektim. Aksesuar var abi. Sonra zaten Tıknaz Daryl var. altı seviye Rosa. Jesse yedi. El Primo altı. Ama Jesse'nin aksesuarı var. Gördüğünüz gibi abi Buji aksesuar var. El Primo altı seviye. Colt'un era yok bunda değil. Sonra Dynamike'ın altı seviye. Barley'in altı seviye. Sonra Carl'ın dört seviye. Bo'nun beş seviye. Nita'nın altı seviye. Tara'nın dört seviye. Böyle böyle gidiyor abi. Penny'nin, Poco'nun işte altı, sonra beş, beş, iki level. Ama bakın gördüğünüz gibi abi hem altı bin kupayız, hem sekiz bitimiz var, hem mister P'miz var, hem Max'imiz var, hem B'miz var.
Eğer bu çekiliş hesabını almak istiyorsanız çekilişten çıkacak bir şanslı kişiye burada gördüğünüz gibi abi şanslı Brawler yaptım. Çünkü yani bu, bu hesabı sahiplenecek kişi şanslı olacak. Çünkü o kadar kişinin arasından, en az bir yüz kişinin arasından o çıkacak. İsterseniz hemen şartları söyleyeyim abi. Yanda zaten sağda yazıyor. İlk başta bana abone olacaksınız. Sonra bu videonun altına yorum atacaksınız katılıyorum diye. Ve like de atacaksınız abi. Bu üçünü yaptıktan sonra direkt sizi çekiliş hesabını aday seçiyorum abi. İnşallah siz kazanırsınız. Size çıkmasını istiyorum. Size kastım bu hesabı. Zaten altı bin otuz sekiz kupa. Cidden bence güzel bir hesap abi. İsterseniz hemen kutulardan başlayalım. Şöyle isterseniz şu mesela şöyle ben Indiana'yı seçeyim. Rastgele seçiyorum. Sonra buradan da bunu seçelim. Ortadakini. Çin dili mi Japon dili mi neyse artık. İnşallah koronavirüsü olmaz Brawl Stars. Evet. Çok komikti. Evet. Gençler bu arada bir yazın bakayım. Evde kalıyor musunuz? Evde neler yapıyorsunuz? Benim canım sıkılıyor da sizden bir şey isteyeyim ya. Hani ne yapıyorsunuz? Ona göre ben de öyle şeyler yapacağım. İsterseniz hemen küçük kutulardan başlayalım abi. Şöyle açalım. Şöyle açalım. Hiçbir şey çıkmıyor abi. Hiçbir şey. Tamam, mister P'miz e, şey oldu. Yükseltilebilir artık. Sonra şuradan Şu he- hesabın efsanevi çıkma oranı dört yüz elli sekiz abi. sıfır nokta sıfır dört yüz elli sekiz. Ama bak gizemli biraz fazla. yirmi altı kırk sekiz yani sıfır nokta iki bin altı yüz kırk sekiz. Sonra Süper Ender mi bu herhalde? Sonra öbürküleri görüyorsunuz zaten. İsterseniz hemen şu büyük kutulara da geçelim abi. Evet. Hiçbir şey çıkmadı. Yine hiçbir şey çıkmadı. Bari aksesuar ver. Tamam, üç elmas abi. üç elmas. Yine bir şey çıkmadı. Yine bir şey çıkmıyor abi. Yine bir şey çıkmadı. Ha, iki yüz jeton verdi. Bari güzel güzel, tamam. Şunu hemen şuradan ee, ilk başta sekiz bitimizi bir level attıra-, atlattıralım. Sonra bunu. Sonra bir de şu alttan bir şey seçelim de onu yükselteceğim çünkü. Arkadaşlar e, ne zaman yapılacak diye sorarsanız, yani ben beş yüz aboneye ulaşınca yapmayı planlıyorum. İsterseniz yani daha da erken alabiliriz. Sizin yorumlarınıza bağlı. Alta yoruma hemen yazın abi. Zaten şartları gördünüz. Yeniden koyayım şuraya. Açıklamaya da koyacağım zaten. Gördün, şu anda görüyorsunuz zaten sağda abi, şurada. Tam silahın olduğu yerde. İsterseniz hemen öbür hesaba geçip geliyorum abi. Orada da kutularımız var. Evet abi, hemen geldik şöyle kendi hesabıma. Kerem Arda hesabına. Bura, bu arada on beş bin olduk. Şöyle hemen açmaya başlıyoruz abi. Evet. Hadi bakayım, Rosa sekiz bit B. Tamam abi, yavaş yavaş açacağım, yavaş yavaş. Sakin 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 sakin. Bu arada bunları biriktirdim. Aslında on tane büyük kutu olacaktı. Ama e, şey olmadı abi. E, yanlışlıkla açtım. İkisini de hem de. Arda arda nasıl olduysa ben de bilmiyorum. Tamam, üç elmas verdi abi, güzel. üç elmas. Tamam. İnşallah bir şey çıkar. Yeter artık. Bıktım. İsterseniz şöyle hemen bir şeye bakalım ya. Neler çıkmamış. mister P çıkmamış. Şimdi çıkar herhalde ya. Bilmiyorum. Sonra Sprout çıkmamış. Bir de Sandy'miz çıkmamış. On, ondan sonra hepsi var. Zaten Max'imizi burada görüyorsunuz abi. Max'imizi çıkarttık. Ve abi şurada gördüğünüz gibi Anka Crow'umuz da burada abi. Zaten öbür videoya e, hemen videoyu yetiştirmek için bunu ilk başlatacağım. E, bundan önceki bölümü de izleyeceksiniz. Yeni atacağım onu. E, ya pazartesi ya da e, salı gününe gelir ya. Aynen, ikisinden birisinde gelir. Evet abi, devam ediyoruz. Şöyle. Tamam. Crow. Crow gelsin abi. Crow'u yükselteceğim. Crow gelsin, güzel olur. Tamam abi. Evet. Allah ne olur bir şey gelsin artık ya. Vallahi bak. Yani yeter ama. Hani bir şey gelsin en azından ya. Bir yıldız gücüdür. Başka bir şeydir.
Tam mister P de olur da hani bir Sprout verirsen daha iyi olur ya. Tamam. Son kutu abi. üç. Çıkmadı. Çıkmadı abi. Vallahi çıkmadı ya. Yani o kadar kastık. Hiçbir şey çıkmadı ya. Şu dil değiştirip geleyim abi ben ya. Evet abi geldim. Gördüğünüz gibi yani hiçbir şey çıkmadı. Ne öbür hesabıma ne bu hesaba hiçbir şey çıkmadı abi. Hiçbir şey. Hani yıldız gücü, hani kimin yıldız gücü var? Ha bak Shelly'nin aksesuarı, ne, ne bileyim Nita'nın aksesuarıdır. Sonra hani Piper'ın aksesuarıdır. yedi seviye bir sürü kahramanım var. Ama hiç aksesuar bile çıkmadı yani. Supercell ne olur ya, yapma böyle. Hani kalbimizi kırıyorsun be. Neyse. İnşallah abi öbür kutu açılımında bir Sandy'dir, Sprout'tur gelir. mister P pek fazla istemiyorum çünkü öbür hesapta oyna-, oynuyorum. İnşallah bu videoyu izlersiniz ve alta yorum yazıp şey yaparsınız abi. Like atıp abone olursunuz. Eğer montajlarımı beğeniyorsanız tabi bu videoyu değil. Çünkü bu videoda büyük ihtimalle montaj olmayacak. Direkt kutu açılımı, yani nereye montaj yapmış olabilirim. Ama ondan önceki ne bileyim Kromloklar vardır. Onlar falan bence güzel montajlar yaptım abi. Evet abi, bu videoluk da bu kadar olsun. Eğer beğendiyseniz, YouTube kanalımı beğeniyorsanız, sonra videolarımdaki yaptığım montajları beğeniyorsanız abone olup paylaşabilirsiniz arkadaşlarınızla, beraber izleyin. O da abone olsun yalnız. Beni çok mutlu ediyorsunuz abone olunca. İsterseniz hemen yani videoyu bitirelim. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay abi.